Merhabalar, ben de Blue Tungsten'den Tungsten. Nasılsınız, iyi misiniz? Yeni bir JoJo ASBR bölümüyle karşınızdayım. Golden Wind'e geçtik. İlk önce normal bölümleri yapıyoruz, sonra ekstralara geçiyoruz. Klasik taktik. Tamam, şimdi neyden başlıyoruz? İlk önce kronolojik sıra. Giorno Bucciarati. Hadi yapıştır tamam.
目当ての報酬は見つかった？
Giorno Bucciarati.
いい報告を待ってるよ。
Yalnız bu fight'la birlikte aslında aynen ya, bu fight'la birlikte demiştim ki ulan bu part güzelmiş ya falan demiştim, hatırlıyorum. Hadi bakalım. Gel gel gel. Yalnız part 5'e geldik abi. Final bizim için ya. Biz part 6'yı yaptık daha önceden. O yüzden bitirdik abi artık neredeyse. Part 7'yi de part 6'yı da part 8'i de önceden yaptığımız için yani böyle bir şey yani, anladınız mevzuyu. Değişik oldu yani. Part 5 ile final yapıyoruz. Oo çakal. Yalnız bu oyuna Part 9'un eklendiğini görmek var bir hayalimiz ya. Harbi. Gelecek abi Jodio, Dragona, K-West, Ningbo, sonra ne bileyim bizim Usagi, Charming Man, neydi lan? Lubanares miydi? <laughs> Adam ya, adamım ya. Hepsinin geldiğini görmek abi var bir hayalimiz ya. Harbi var bir hayalimiz. Bir gün gerçek olacak. Elbet bir gün. İlk önce JoJolion'un kalan karakterleri gelecek. Steel Ball Run, yani ilk önce Steel Ball Run'un kalan karakter. İlk önce Part 6. Oğlum çok fazla kalan karakter var. Daha Part 6'da Part 6 eksik zaten daha en baştan. Ben Part 9'u istiyorum. Sadece Jodio gelse de olur ya. Ama Jodio geldi mi Dragona'yı da isterim. Harbi bu arada. O da yani Ash Joestar konuşamadım. Part 9'un Ash Joestar'ıdır. Tamam. Part 6 mı dedim ben? Part 9 diyecektim. Kafam karıştı. Kafa allak bullak oldu ya. Oy <laughs> bak. Vay ne güzeldi ya. Part 9'un Joestar'ı %60 Jodio, %40 Dragona'dır benim gözümde. Yalnız öyle bir şey oluyor ki bak ben size söyleyeyim. Jodio manyak bir character development yaşayacak abi. Çok öyle geliyor ya. Adamım benim ya. Çok seviyorum kendisini. Onun o sen nasıl ölmedin ya? Bucciarati Reis ya. Muda. Retired. Şimdi Fugo'yla Narancia. Fugo'yla Narancia kavga fight'ı dediği şey abi. Fugo'nun Narancia'nın yanağına şey yapıştırması. Çatal yapıştırması. O sahne yalnız. Psycho herifler ya.
今クリアした
Fugo olarak oynuyoruz bir de. O Fugo olarak biz buna virüs falan yapıştırırız ha. Ulan Fugo'nun standını da çok az gördük ya. Ulan çok da güzeldi. Aslında bu çikolatanın yerine geçecekti Fugo da. İşte olmadı. Araki çok depresif olur diye hikayeyi oradan kaldırmış yani. Sonra dedi dedi. Steel Ball Run çıkardı. Steel Ball Run diye bir şey çıkardı. Kralını yaptı yani. Fight'larda depresifliği sonuna kadar yaşatmak için yani. Oğlum kendimi de zehirledim. Niye böyle oldu ya? Yakın olmayacağız mı abi? Ne yapacağız? Çok çok hikayeye bağlı kalınmış orada galiba. Bak ben yine zehirlendim abi. Ben niye zehirleniyorum? Vurup kaçayım mı abi? Çok çok hikayeye de bağlı kalmayalım yani. Taktiksel oynamaya gerek yok. Bir şeyler yap. Oo bak uzağa gidip kapsül bırakabiliyorum bak. Ya dur nasıl yaptım ben onu demin ya. Neyse boş ver tamam. Deneyemeyeceğim şimdi. Bu güzelmiş ya. Baksana hem zehirliyor hem hayvan gibi. Bu kendi kendini öldür şimdi bak. Ha yok öldürmüyormuş. Dipte kalınca ay, ananın amı yani. Gel bakayım bu Narancia Reis. <laughs> Kalp koymuşlar abi. Gel lan. Narancia Reis ya. Narancia var ya çok seviyordum kendisini ya. Narancia Reis. Fugo's Violent Style diyor abi aşağıda bak. Öyle mi yazıyordu? Bir şey diyordu da anlamadım yani. Bak şimdi. Şu an biriktiriyorum abi şeyi. Diye saldırısını iki biriktirip ananı sikim ya. Bir tuşa fazla bastım diye şu an o plan boşa gitti. Neyse boş verin ya. Hop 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 hop. Kaptan ne yaptın ya? Abi size de hep şey geliyor mu? Bakın şimdi hani Invincible'la Jojo bazı Jojo karakterleri kafamda çok benzer geliyor. Bak Narancia'yla Oliver mesela. Narancia ile Oliver böyle Oliver'ın ama şey daha 4. sezon çıkmadı da yani 4. sezondaki hali. Çizgi romanlarını okuduğumdan biliyorum. 4. sezonda olacak hali Oliver'ın çok benzer geliyor. Bir şey sesi geldi. Tamam yok bir şey var. Çok öyle benzer şey veriyor. Zamanında da şeyi çok istiyordum. Josuke ile Mark. Ama şu an hiç benzer gelmiyorlar. Bir an gelmişti yani. Oo. King Crimson Giorno.
今クリアしたパネルで全体の8 割かな。
Yani patron Diavolo. Lan neydi be?
楽に来たような気がするよ。
Şimdi Prosito ile Pesci. Bu adamda da Prosito muydu ya? Hiç adını söylüyorlar mıydı hatırlamıyorum bak.
シークレットミッション挑 戦してみて。
Abi Mista olarak. Ulan bu fight çok iyiydi yalnız ha var ya. Harbi çok iyiydi ya. Bir de kaç 3 bölüm mü sürüyordu falan. Bayağı uzun da bir şeydi ha. Sürekli devreler değişiyordu. Biri kazanıyor gibi oluyor. Sonra Mista öldü falan oluyor. Sonra Bucciarati gidiyor gibi oluyor. Bucciarati öldü gibi oluyor. Sonra abi ölüyor. Abi de ölmemiş oluyor. Pesci en sonunda bir comeback at. Aa biz Prosciutto olarak oynuyoruz. Hassiktir ben Mista olarak oynarız diye düşünmüştüm lan. Vay bak yeni, değişik şeyler denemişler ha. Beğendim. Güzel. Lan Pesci gitti, standım geldi. Pesci niye gittin oğlum? Sen Pesci niye standım gibi takılıyordu yanında ya? Pesci reis ya. Ben dur şunları biriktirip ben iki biriktirip buna taktik mi yapsam ya? Vur bakayım bana. Heh, tamam güzel. Şimdi gel bakayım. Gel bakayım. Pesci hadi. Hadi koçum benim. Oy. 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 Oğlum yaşanan olayın aynısını çektim adama var ya. Direkt yani aşırı kanon accurate gittik ha. Ya kardeş Mr. Reis ya çok severiz kendisini. Adamım benim ya var ya. Dur vurulmayalım da. Nasıl vurdum? Aa doğru. Nasıl vurdun diyorum adam. Yani standı zaten hani mermilerinin yerini değiştirebilmek olduğundan dolu konuşamadım. İha. Mr. Reis ya. Mista'nın kıyafet çok şekil değil mi abi? Ya aa dur lan bizim süre gidiyormuş. Süre gidiyor da ben zaten her türlü kazanıyorum abi. Bunu zaman ay, şey zaman diyorum. Nereden geliyorum? Pesci sen de yani taşak mı geçiyorum benimle? Bir yerden koşa koşa geliyor tamam. Tamam time up'a kalmadan biz kazandık. Sıkıntı yok. Bir saniyeyle. Bu adamda da tam İtalyan tipi var ha. Var ya hani. Harbi orada bu adam İtalyan yani hissettiriyor. Gel bakayım Pesci yaparsın kardeşim. Harbi kardeşim yani. Adam harbi biyolojik kardeşim. Haydi vuralım. Mista'ya abi iki kez yaşadığı olayın aynısını yaşattık. Yalnız Mista orada ölseydi harbiden. Mista orada harbi ölseydi. İyi ki olmadı öyle bir şey var ya. İyi ki ölmedi. Mista orada ölseydi Part 5'in sonunda hiç spoiler 10 saniye ileri alın izlemediyseniz. Mista orada ölseydi Part 5'in sonunda tek kalan kişi Giorno olacaktı yalnız. Zaten Trish de gidiyor. Yani çeteden değil yani. Yani çeteden değil ya o. O yüzden onu saymadım. Yoksa kalıyor yani. Neyse 10 saniye geçmiştir artık.
Tricia reisimiz. Vay. Thankful Dead. Ah, hapşıracağım. <coughs> Hapşıramadım. Neyse boş ver. Bir şeye baktım. Şimdi dur.
今クリアしたパネルで 全体 の8割かな。
Kalanlar o iki tane Bucciarati, bir tane de Mista var.
随分遠くに来たよ うな気がするよ。
Ya anasını satayım. Şu Bucciarati Diavolo'yu boss fight yapsaydınız ya. Hani ulan serinin bence iki boss fight'ından biridir abi. Ve bu oyunda niye çikolata yok abi?
人 里手強そうな相手だ。
Çikolata niye yok? Bak Prosciutto ile Pesci'yi getirdiğiniz gibi çikolata ile Secco'yu getirseydiniz anasını satayım 10 numara olurdu.
運命に
Onu boss fight olarak getirirdiniz bari. Vanilla Ice Polnareff'i getirdiğiniz gibi şeyle çikolata Secco'yu da boss fight olarak getirirdiniz. Ama bence Giorno olarak oynardık orada da mesela. Bir tane modda da Bucciarati olarak oynardık. O da normal 2 yıldızlık normal olarak gelirdi. Bak yemin ediyorum mükemmel olurdu ha. Çikolata falan olacak, boss fight olacak. Şey olacak falan hani. Zıplayamayacaksın falan düşünsene. Zıplamasız oynayacaksın çikolatayla oynuyorsan. Ya o fight'a özel öyle bir şey getirecekler. Yani zıplarsan aşağı düştüğünde ölüyorsun falan. Ama bak değişik olabilir ha. Bunlar konsept işte yani. Yalnız bak Bucciarati Reis. Gel bakayım bak. Bucciarati. Reisimdir kendisi. Bak bir şeyler deniyorum. Abi Pesci ben senin ananı sikeyim var ya. Harbi harbi. Abi biz Pesci'yle oynatabiliyormuşuz lan. Ben Pesci oynatabildiğimizi anlamadım bununla oynarken de neyse. Oğlum bak manyak şeyler yapıyor ha. Bak bunu hızını ayarlayabilsek yalnız harbi çok güzel olur lan. Bak bak. İkidir aynı şeye basıyorum da çaktırmayın. Onları biriktirip GHA basabilirdik. GHA diyorum, Heart Attack. HHA. Heart Attack yani. Great Heart Attack değil de. Oy ama çok uzağa gitti ya. Oo. Güncellenmiş bir şey. Abi be oğlum bak orada bak. Neyi deniyorum ben dur. Aa dur olmadı orada ya. Abi aşağı vurmuyormuş öyle dümdüz atıyormuş. Command list. Stand mode. Oo dur. Dur lan gene nasıl aynı şeye bastım ya. İyi tamam bak bir şeyler deniyorum. O da tam o şey ya. Uzaktan uzaktan saldırıyorsun. Oo bak bu iyiymiş. Uzak mesafe gibi saldırıyorum kolunu uzatıp. Bak o mevzu güzelmiş. Abi dur ya. Sen beni bir dövsene biraz. Bak neredeyse perfect atıyorsun. Beni bir dövsene.
Ne yapıyorsun abi? Dövsene. Döv beni. Ha şöyle ya. Döv beni bir bakayım. Şimdi bak neden dövdürttüğümü anlayacaksınız. Çünkü abi Heart Attack'ını deneyeceğim. Heart Attack'ını merak ettim Bucciarati'nin. Bak gel bakayım. Yaşlandık bu arada galiba. Ha şöyle. Oo tamam. Oo ulan bunu pesçiye yapmıştı. Ha yok pesçiye yapmamıştı tamam. Tamam bunu pesçiye yapmıştı. Arrivederci. Çok iyiydi lan. İyi ki artık daha biriktirmişiz. Gene bir saniyeyle kazanmışız yalnız. Çok iyiydi. Adamımsın. Şimdi Bucciarati Diavolo. Şeytanın kendisiyle abi Diavolo.
今クリアしたパネルで
Bir de Mista Ghiaccio var. Bu Mista Ghiaccio fight'ından sonra Narancia'nın gördüğü manzara yalnız. 10 saniyelik bir spoiler vereceğim, ileriye alabilirsiniz. Tam başladı. Yalnız Narancia harbi Giorno ile Mista'nın orada bir şey yaşadığını sanarak öldü. Harbi öyle sanıyor. Sanıyor falan ya, anladınız. Bu arada benim Part 5'teki en sevdiğim fight bu ya. Yani harbi bu Bucciarati ile Diavolo hem senaryoları hoşuma gidiyor hem de abi korkunçtu ya. Hani bak benim JoJo'da en korktuğum fight'lar bak mesela bir numara Vanilla Ice Polnareff. O harbi korku filmi type işte yani. Harbi korku filmi gibi bir şey. Adama bak abi. Harbi ikinci en çok korktuğum şeyde en çok korktuğum fight da Bucciarati Diavolo abi. Harbi bu da korku filmi type shit yani. Harbi ya nasıl bir şeyle savaşıyorsun abi ya. Bir de fight'ın sonucu da çok kritik. Çünkü Bucciarati'ye ne olduğu hani harbi çok önemli yani. O bayağı sıkıntılı bir mevzu. Gel bakayım gel. Bir şeyler deniyorum buna da neyse olmadı. Ama bayağı iyi fight'tı ya. Özledik mi? Yani dur neyse tamam. Oğlum adam nasıl geliyor yalnız? Allah'tan bunu boss fight olarak almamışlar da yoksa Diavolo sikerdi belamıza. Diavolo bu oyunda biraz oyun düşman gelince biraz zor oluyordu galiba ya. Yalnız bak boy ölçtürüyoruz. Yok. Bucciarati'nin boyu 1.83 değil mi? Bucciarati'nin boyu 1.83, Diavolo'nun 1.90 falan değil mi abi? O boylar tutmamış. Şey neden şimdi ona baktım? Normalde Pillarman'lerin boyunu hayvan gibi yapmışlar ya. Bunu da acaba Diavolo öyle yapmışlar mı diye merak ettim de yok öyle değilmiş. Öyle yeme. Nasıl bir refleks? Ya aga bak. Gel. Oo bak epitat bastı. Şerro. Gel bakalım. Şimdi siktim belanı. Tamam bittin abi sen. O arı yerden kurtulamazsın.
Arrivederci. Oy, çöp çöp şeyini attık çöp kamyonuna. Dramatik finish. Vay abi bu, vay be bu diyalog. You betrayed me again. İlk ihaneti, iki ihaneti de tam bir orospu çocukluğu yani harbiden. Bu yüzden Bucciarati reisciyiz ya. Yani ben de İtalya'da yaşasaydım, Pasyon çetesinde üye olsaydım net Bucciarati'nin arkasından giderdim. Aa lan düşman Ghiaccio %50 canla başlıyor. Ha, çok iyi. Çok iyi. Bu fight da çok iyiydi ya var ya. Bu fight da harbi adam arkadan kovalıyor falan. Orada Mista'nın yalnız kendini feda edişi etmedi de yani edebilirdi yani. Giorno olmasaydı yarrağı yiyordu da. Yani ben niye bunu dedim? Çünkü abi Mista harbi çok reisdir ya. Hani harbi adamın umurunda değil. Harbi sonucunda ölüm bile olsa harbi onu göze alıyor. Bir reisdir ya. Bak nasıl kitledim. Harbi sonucunda ne olursa olsun adam yapar yani, savaşır. Bam. Oğlum biz nasıl komboladık lan? Oy, Giorno'yu dövdü, beni dövemedi. Lan ayağına vurduk ya. Böyle bir şey olamaz. Ben niye senin ayağına vurup duruyorum ya? Al böyle sikerler lan. Ghiaccio. Venedikçi reis ya. O S verdi. İyiyiz yani baya. Panel selection. Vay, bütün normalleri bitirdik o zaman. Bir tek konuşamadım. Bir tek ekstralar kaldı. Aynen. Ekstralarda bakalım neler var. Bucciarati Valentine. Ne alaka? Bir bağ göremedim burada. Aynen. Fight'lar arasında bir bağ göremedim. Hani mesela Giorno olarak bence Dio'nun Part 1'deki haliyle kapışmamız lazımdı. Öyle bir ekstra koysalar mükemmel olurdu. Harbiden ya. Bir de şey, Diavolo Polnareff ekstra olarak. Part 3 Polnareff ile Diavolo. Hani abi bunları koysanız ekstralara. Manyak fikirler bunlar ya. Neyse tamam, hadi görüşürüz.